Kalecik Belediyesi'nin ev sahipliğini yaptığı bu yıl 13. kez düzenlenen Uluslararası Kalecik Karası Üzüm Festivali müzik ve eğlencenin merkezi olacak. Festival kapsamında Manuş Baba, Rafet El Roman Her ben sen... Ankaralı İbocan ve Ömer Faruk Bostan gibi ünlü isimler konser benim verecekler azettir, kızmaya gelmez Haydi küsmeye gelmez Ama... Bütün senin sandın